Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Selam.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasılsın? <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5 arkadaşlar cezalı oyun oynayacağız arkadaşlar. Eniştemle birlikte. Ali abi ne yapıyorsun?
Bu ne?
<laughs> Silah.
Çık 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 çık. Çık.
Çek onu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5 cezalı oyun oynayacağız arkadaşlar. Ali abi, arkadaşlar siz de arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar ceza oynayacağız arkadaşlar ve kaç kere cezalayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz arkadaşlar birkaç tane adam olacağız, böyle sürekli polislerden kaçacağız. Hala arkadaşlar hiç ölmeden arkadaşlar sürekli arkadaşlar böyle kaçacağız. Ölen arkadaşlar ceza yiyecek arkadaşlar. Cezayı arkadaşlar birazdan açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben başlıyorum. Adam olacağız arkadaşlar. Şöyle bir silahımızı seçelim. Yıldız iyi arkadaşlar kaçacağız arkadaşlar ve eğer ölürsek cezamızı yiyeceğiz. O kadar yıldız yersek 5 yıldıza gelebilecek miyiz bakalım. Öncelikle şuradan. Oha. Gel şöyle. Oh yavaş. Evet, bir yıldız yedik arkadaşlar. Kaçma. Öldü mü?
Öldü.
Tamam. Hemen hemen araba. Şu adamı şuradan alalım. Şöyle. Yahu. Yakalanacağım polislere. Şu adamı şöyle kaza yaptıracağım. Allah. Şunları ezmem lazım. Evet, iki yıldız dedik. Çok iyi. Allah. <laughs> Ters kaldı. Bakalım 3. yıldıza yemeyecek miyiz? Ah. Ez. Her yere zarar veriyoruz arkadaşlar. Böyle. Şehirde en dehşet çocuk adam. Hayır hayır hayır, sakın ters dönme sakın. Oo oo oo, mahvettik. Üçüncü yıldızı hala alamadık.
Süremiyorum araba.
Aa!
Arabayı mahvettik ya. Araba birazdan patlayabilir, şu an kumanda titriyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Aa!
Bekle bekle bekle, trene bineceğim, trene bineceğim, trene. Kalk kalk kalk. Kalk. Vallahi da bindim.
Evet, polisten kurtuldun şimdi.
Evet, çok iyi. Şu an hepsinin peşinde arkadaşlar. Ama 3 yıldız kazanamadık. Şöyle yoldan giderken arkadaşlar bu adam öldürmeye çalışacağım. Şu an hala peşimdeler. Oo. Şöyle şuraya ilerleyelim biraz. Zıpla. Şuradan şuraya zıpla. Of, çok iyiyiz. Hayır hayır sakın. Şöyle bir daha. Acaba treni sürebilir miyiz? Hayır.
Bakalım.
Evet, hızımızı kaybettik. Hala hayattayım. Aa, acaba treni sürebilir miyim? Bakalım. Treni sürmeye çalışacağım. Adamları... Aa, adam var mıdır? Şuradan. Şöyle şu kenara çıkmaya çalışacağım. Tamam. Adam var. Adam öldürmek istiyorum. Ah, sıkamıyorum. Çok.
Biraz daha yaklaş.
Ah, yaklaşacağım. Ama ses sıkışıyorum. Of, çok iyi. Tamam. Şöyle oraya girmeye çalışacağım. Şu yan taraftan girmiyor hocam. Allah! Sakın sakın.
<laughs>
Sakın sakın sakın. Tamam. Lan ya, ne yapıyorum ben? Tekrar atladım. Zaten böyle burada kalırsam. O ne oldu? Allah Allah. Kendi kendimi öldürdüm. Kendi kendime canımı yaktım. Atlayamıyorum artık. Arkamdan hala polisler çıkmaya çalışıyor. Ne? Ne oluyor ya? Ay.
Oo.
Ama ya hayır. Tamam, şimdi ben cezamı çekeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Ben şimdi arkadaşlar cezamı çekeceğim arkadaşlar. Ben ceza getiriyorum. Ali abi o zaman arkadaşlar olacak. Ali abi sıra sende. Öyle bir çalış bakalım.
Tamam. Cezan ne?
Cezam neredeydi?
Nerede ya? Ali abi adam öldürmeyi unutma, tamam mı?
Tamam.
Çünkü sürekli adam öldürmen lazım. Hem kaçacaksın hem öldüreceksin.
Şöyle güzel bir araba istiyorum.
Bunu yapmak pek istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Ceza böyle. Evet arkadaşlar, ceza arkadaşlar, bu karanlıkta arkadaşlar. Geçmesi biraz zor arkadaşlar. Yani çok fazla <laughs> şöyle şey yapıyor, kalıcılık yapıyor.
Bıyık yapacağız.
Ay büyük olmaz, büyük olmaz.
Ne yapacağız?
Bilmem istedim.
Ha, bıyık yapacağız. Ceza o.
Hayır ya.
<laughs> Hatta ben yapacağım. Gel.
Senin bekle.
Evet arkadaşlar, Koray'a şimdi bıyık yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Ya.
Dur. Hı.
Ama çok da büyük yapma.
Yok yok.
Annem ne yapıyorsun ya?
Bıyık.
Islanma hissediyorum.
Dur. Şuraya da sakal. Şöyle biraz çeneni kaldır.
Ali abi ya.
Hı. Şuraya bir tane ben. Gel buraya gel.
Ali abi hayır artık bu kadar ya.
Gel gel. Hayır ceza.
Ay ceza o kadar yeterli.
Hayır ceza. Hayır ceza.
<laughs> Yeterli.
<laughs> Ceza. Evet.
Bu ne biçim bir şey ya? Ama sen göreceksin ölünce. Sen önce göreceksin arkadaşlar. Şu haline bakar mısınız? Birazdan alarm çok güzel bir şey yapacağım ama. Değil mi abi?
Ben ölmem.
Ölmezsin demek.
Ölmem.
Ya ben demin bilerek öldüm yani.
Şimdi dağlara tırmanacağız buradan.
Ala ben bir kere dağlara tırmandım var ya. Panterler midir? Yani panter çıktı, çita çıktı.
Balana gidiyoruz çıntar toplamaya. <laughs> Oraya benzemiyor mu abi?
Yok artık. Ah siz çıntarlarınıza. Ha bir de oyunda çınar çıkıyormuş.
Şimdi çıntar toplamaya gideceğiz.
Hakikaten acaba var mı ya? Bu oyunda vallahi türlü türlü şey var. Teleferik bile var. Ben teleferik çıkmak için koskoca da... O ne ya?
Aa!
Aa, geyik.
Geyik.
Şansına. Daha önce polis geyiği ezmişti biliyor musun? İlk videomda, ilk GTA videomda vardı.
Hayvanları ne yapıyoruz? Öldürmüyoruz.
Evet. Ali abi ne yapıyorsun?
Yanından geçtim ya.
Yanından.
<laughs>
Ben daha önce ilk videomu arkadaşlar biliyorsunuz zaten. GTA videosunda arkadaşlar polis bir tane beni kovalarken Ali abi düş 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 düş.
Vaa! Şimdi ben buradaki adamları öldüreceğim.
Ama sen aç adam öldürsün, adam yok ki.
Adam yok. Aa, çok güzel bir araba buldum.
Allah'ım ya, ama Ali abi sen haksızlık yapıyorsun.
Niye?
Adam hiç öldürmedin ki.
Adam yok ki. Kimi öldüreyim?
O da doğru. Oh, oha, onun nasıl ne biçim araba?
Vaa, çat.
O nasıl bir araba ya?
Ben buradan geri döneyim ya. Burada hiçbir şey yok.
Ali abi şehre geri dön ve şehirde
Vaa!
düş ya artık. Ali abi ona daha çıktın, onun da daha mı tırmanmaya çalışsana. Ben zaten arkadaşlar ilk videoda hatırlıyorsunuz arkadaşlar daha arabaya tırmanmıştık ya. İnsan ben delirmiştim artık, tırmanamadık.
Şimdi gideceğim ve şehri birbirine katacağım.
Kat bakalım. Ben kattım. Kattım ama başıma neler geldi. Şu halimi görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Bir de bu geçmesi biraz zor. Ali abi öl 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 öl.
Vaa! Hayır, bu kestirmeden geldim ben.
Ya nasıl ölmez bu adam ya? Nasıl ölmez ya? Saçmalık arkadaşlar değil mi? Ha, kapısı da kırık. Ben trendeyken biraz şapşalık yaptım yani. Ne Ali abi ne yapıyor? <laughs> Taş tekme. Tırman Ali abi, hadi biraz ortada karmaşa et.
Ama tırmanamıyorum.
Ali abi çıldırdı. Ali abi kareye basacaksın, kare. Hı, bak.
Evet, şimdi silah.
Silahını al bakalım.
Bunda şey yok.
Yukarı çık. Mermisi azalmış. Silahçını alırız birazdan ya.
Niye almıyor? Almadı.
Aldı.
<laughs>
Ara öldürmen lazım. Ne yapıyorsun? Ölsün adamı. Adam öldürmen lazım. Araba kaçırmak da var da yani. Adamı da önce öldürmen lazım kaç adam.
Silah almak istiyorum ama alamadım. Hadi be.
Hayır, nasıl ölmez ya? Sık hadi sık sık.
Bak silah alamıyorum. Ha aldım.
Mermiyi tüket de Ali abi. Oha, ne oluyor?
Ortalığı birbirine kattım be.
Bomba olsa var ya. Pat. Feci olurdu.
Gördün mü? Şehri birbirine kattım.
Oy, ne yaptın?
Birisi beni eziyor.
Aha Ali abi. Ana oha. Oha.
Şehri harbi birbirine kattım anasını satayım.
Ne yaptın?
<laughs>
Ali abi gel bakalım.
Evet.
Geç şuraya böyle.
Bana ne yapacağız? Benim sakallarım var. Bana sakal olmaz.
Ben çok güzel bir şey biliyorum.
Bana sakal olmaz. Başka bir şey yapalım bana.
Gel sana tam bir şey, gel gel.
He?
Gel gel.
He.
Gel şöyle bir.
Elime yap o zaman.
Yok yok, çok güzel.
<laughs> Bu çıkar değil mi sonra?
Çıkmaz. <laughs> Ali abi. <laughs> Dur bir. Bunu yapmak çok komik olacak. Ali abi dur.
Ne yaptın? Dur tamam yeter.
Arkadaşlar tamam bakın.
Bu ne lan? I am no.
Ay.
<laughs> Ya! Oğlum niye öyle yazıyorsun? <laughs>
Sen de öyle biraz geçsene.
Ver ben de sana yazacağım.
Hayır, ben bir kere yaptım.
Evet. Ne ara yazdın bunu?
<laughs> I know.
Ya Koray ya.
Ne yakıştı sana?
Gel ben de sana yazacağım. Hayır ben hayır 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 ben de sana yazacağım.
Hayır abi, bana yaptın artık. Bana yaptın. <laughs> Bana yaptın artık.
<laughs> Ver ben de sana yazacağım.
Hadi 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 kapatalım videoyu.
Hayır hayır hayır, kapatmayalım. İlk önce ben de sana yazacağım.
Hadi abi tamam. Tamam tamam.
Gel buraya.
Tamam arkadaşlar. Gel otur şöyle. Hayır.
Arkadaşlar ortalık 305 oldu.
Evet arkadaşlar bugünlük...
Ortalık karıştı. Evet.
Otur otur.
<laughs> Tamam oturuyorum.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Çektiklerimizi gördünüz mü? Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Ya yapma.
<laughs>
Bak sana daha da yaparım. <laughs>
Oğlum.